Barış elçisi son yolculuğuna uğurlandı. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da dört yüz kırk sekizi kan davalı altı yüze yakın kavga onun sayesinde barışla noktalandı. altmış beş yaşındaki Şanlı hayatı boyunca yaşadığı bölgeye huzur getirmek için çalıştı. iki bin altı yılında Fransız haber ajansı A F P onu Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterdi. Yaklaşık üç hafta önce kalbinden rahatsızlanan Şanlı iki kez ameliyat edildi ama kurtarılamadı. Sait Şanlı için Diyarbakır'daki Ulu Cami'de cenaze töreni düzenlendi. Oğlu İsmail Şanlı hastalığı sırasında da toplumsal barış için çaba sarf ettiğini anlattı.
Babam Türkiye'yi, Türkiye'yi açmıştı. Bütün dünya insanlarına, bütün dünyaya tek bir isteği, tek bir merakı vardı. Aşiti, yani barış. Kendini barışa, kendini aşitiye adamış, böyle büyüktür. Tek benim babam değil.
Sait Şanlı toplumsal barışa katkıda bulunmak için Cumhurbaşkanı ve Başbakan'a göndermek üzere bir mektup hazırlamıştı. Ancak göndermeye fırsatı olmadı. Diyarbakır'daki törene yaklaşık beş bin kişi katıldı. Cenazeye katılanların başında Şanlı'nın barıştırdığı aileler geliyordu.
Ya Sait dayı bizim davamız vardır. Sekiz senedir. O sekiz senede gitti sonra biz davayı yapmışız. Dava bitmiş. Allah onda razı olsun.
A K P ve D T P milletvekilleriyle belediye başkanları da onu elçisini uğurlamaya geldi. Şanlı'nın cenazesi yaklaşık üç kilometre mesafedeki Mardin Kapı Mezarlığı'nda omuzlarda taşındı. Barış elçisi gözyaşları ve dualarla defnedildi.